Adamlar dünyaya İslam'ın ne olduğunu gösterdi. İmanın ne olduğunu gösterdi. Biz kimiz ki?
Amerika o destek veriyor. Onun için Amerika güç alıyor. O da çocuk deme katliam yapıyor.
Ya dille işte kınıyoruz yetmiyor. Yani gözlerini korkuttuğun zaman biraz daha tedirgin oluyorlar.
Eskiden bu ülkede üniversite sayısı çok azdı değil mi? Ama kalifiyeli elemanlar vardı.
Biz Hollanda'da yaşıyoruz. Orada da bize Türk olarak bakıyorlar. Buraya geliyoruz gurbetçi olarak bakıyorlar.
Irak'ta ölüyor. Kim öldürüyor?
Müslümanlar mı öldürüyor şu an?
Kim öldürüyorsa da birbirini öldürüyor.
Kim öldürüyor? Müslümanlar
Turistler haklı gelmemekte. Taksiye biniyor, taksici dolandırıyor. Restoranta gidiyor, restorancı dolandırıyor.
Böyle kırsal kesime geldiği zaman vallahi çok yorgun insanlar var.
Tayyip Erdoğan gitsin, hepsi sürünsün.
Kim? İnşallah diyorum.
Ya onları böyle tek bıraktık için biraz ona cız ediyor.
Kıyafetle ilgili, giyimle ilgili, Kur'an'la ilgili hutbede anlatmayacaksan nerede telkinde bulunacaksın?
Bana biri anlatsın İmamoğlu icraatı şu kadar. Bana büyük icraatını anlatsın. Abi desin de şunu yaptı beni göstersin ben gideceğim İmamoğlu'nun elini sıkacağım.
Buradan Türk Kürt diye bakmayacağız. Hepimizin dedeleri Çanakkale'de savaştı.
Benim emekli maaşımdan 14 tane çeyrek altın alıyordum. Şimdi 3 tane alıyorum. Benim her ay 11 tane çeyrek altınım kayıpım demektir.
Bu ülke Müslümanların ülkesi elhamdülillah. Tayyip Erdoğan'ı da bu ülkede kimse yiyemez.
Yani ben kontenjanlardan muzdaribim açıkçası. Devletimizin yani bu konuda bir şeyler yapmasını istiyorum artık.
Büyük bir cihatçıyı kaybettik.
İslam'da Müslümanlar kardeştir. Bölgesel milliyetçilikle İslam bölünmez. Ben İmamoğlu'ndan istediğim tek bir şey var. O Alibeyköy, Yeşilpınar'daki otobüs Alibeyköy'ün insanlar getirip bırakıyor.
İnsanlar çalışmıyor. Çalışırlarsa kimse aç kalmaz.
Ben anlayamıyorum adam neden geçiniyor, nasıl geçiniyorsun sen ya?
Eskiden tüm emekliler para biriktirip ev sahibi oluyordu. Şimdi emekliler kirayı ödeyemiyor.
Çocukluğunu söylüyor ya. 45-6 yaşındaydım herhalde diyor. 40 seneden beri camiye gitmemiş.
Sonra 15 lira yapmış. Bunu kim yapıyor? Sen neden yapıyorsun?
Almanya 1 milyon fabrika yaptı. O adamlar üretim yapıyor. Biz 1 milyon heykel yaptık.
Sen diyorsun ki bir ailede iki kişi, üç kişi. Kim çalışacak? O çocuğa kim bakacak abi?
Kira 20-25 lira abi.